Evet, cumartesi hazırlandık. Önce bir kahvaltıya gittik. Sonra Sarıyer'deyiz şu an. Atatürk Arboretumu'na geldik. Muhteşem bir doğa. Müthiş bir doğası var.
Evet.
En son zaten 5 sene önce gelmiştik.
Ben 2 yaşına geldim.
Hira çok hatırlamıyor. Öyle. Aslında burası biraz spontane gelişti yani. Önceden planladığımız bir yer değildi. Ama çok iyi oldu. Çok iyi geldi bize. Şimdi biraz da buranın doğasını da çekeceğim. Hele şuraya bir bakın ya. Şu poşetimi Adem'e vereyim gelsin de. Şuraya bakar mısınız? İşte böyle bir yerde yürüyoruz. Şuraya bakar mısınız? İşte buradan yürüyoruz. Hayal edebiliyor musunuz? Müthiş bir doğası var. Bol oksijenli bir gün. Başım ağrıdı oksijenden. <laughs> Şimdi sen de koy.
Anne ben biraz sıcakladım, hırkamı giyeceğim.
Sıcakladın denmez ona.
Ay üşüdüm.
Ha tamam. Giy anneciğim. Hira biraz üşümüş. Aşkım bir yardım eder misin ya Hira'ya?
Evet. Gel kızım. Bir bakayım onu. Ha. Saçlarını ben çekeyim mi?
Ay ben...
Hira istiyorsan toplayayım anneciğim saçlarını.
Gel şunu da bir çekeyim önüne şöyle. Üşümesin, tamam mı? Burası serin birazcık. Ağaçların arasındayız ya. Şapkanı da çek. Hı.
Hayır aşkım o kadar değil.
Tamam gel. Gel boş ver gel.
Baba çekmeme yardım et. Arkadan tut.
Çekecek misin saçını?
Hiracığım o kadar soğuk değil ki.
Saçını çekecek misin? Tamam. Dur bir dakika, dur bekle. Heh, hadi bakalım hadi gel.
Aklınızda olsun, buraya gelirseniz eğer dışarıdan yiyecek içecek getirmek yasak. Sadece su alabiliyorsunuz. Yani su bile yok yani, yine dışarıdan.
Su da yok burada. Dışarıdan alıyorsun.
Yine de dışarıdan alıyorsunuz. O da aklınızda bulunsun. Artı muhakkak karnınızı doyurun. <laughs> Öyle gelin.
Bir de sıkı giyinin.
Evet, serin oluyor biraz. Hele de bu mevsimde. Biz dediğim gibi kahvaltıdan sonra geldiğimiz için şu an aç değiliz. Çok susamıştık. Sadece tekrar dışarı çıkıp su almak zorunda kaldık. Öyle.
Sen de mi kalsın aşkım?
Merhaba arkadaşlar. Yine karşınızda ben varım. Evet. Tanıdınız İkra'yla. Eğer videomuzu yeni izliyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tabii benim de kanalım var ama benim kanalımı öğrenmek istiyorsanız Gece yazın.
Ha burası işte bak orası. Burası.
Eğer bu kanalı izliyorsanız evet Ayhidem Hobi. Neyse şimdi tekrar karşınızdayım.
Burada kaplumbağalar var.
Sonra kalkalım çıkalım.
Böyle yapraklar dökülüyor.
Zaten buradayız.
Babiş ve Annoş. <laughs>
Aşkım ne güzel oldu.
Babişim ve Annoşum.
Kurban olurum annem.
<laughs> İşte çıkışa doğru geliyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş.
Gel arkadaşlar şuradan inelim.
Aşkım ben oradan inemem.
Ben orada inerim.
Burada basamak var gel.
Evet.
Ver bana kamerayı.
Yok ben tutarım. Sorun değil.
Hiracığım.
Tekeri tutabiliyorum.
Eğil, eğil.
Benim eğilmeme gerek yok. Kısa yoldan geldik arkadaşlar.
Evet.
Göletten geliyoruz. Burada kaplumbağalar var arkadaşlar. Böyle bir gölete geldik. Burada çok parlak görünüyor. Çünkü güneş vuruyor.
Ya bakar mısın? Çok güzel burası.
Normalde arkadaşlar burada kaplumbağalar falan oluyor. Ben 3 tane kaplumbağa görmüştüm. Adı kaplum.
Burada da var ya. Bak kuş yuvası.
Evet arkadaşlar burada bir kuş yuvamız var. Burada kazlar da var arkadaşlar. Geldiğimizde görmüştük.
Ay Adem ya.
Burada bir bank var. Soyulmuş bir bank. Bakın burada ağaçların isimleri var. Bu ağacın adı neymiş? Acer palamutun var. Çok değişik bir ağaç ismi.
Balıklara bak biraz.
Aa balık.
Oradan mı gidiyorsun? Aa bak burası çok güzel fotoğraflık yer.
Aynen şurada fotoğraf çekilelim.
Birazcık bulanık olmuş bu. Aa bak Ayşegül görüyor musun?
Hep böyleydi aşkım.
İlerler de çok güzel.
Aşkım şu pampasları içim gitti de izin <laughs> vermezler sanırım.
Hangisi?
Şunlar pampaslar.
Ha. Kavuştu ya.
Ha?
Ha?
Kamışa benziyor.
Günaydın, herkese merhaba. Sesimden de anlaşılacağı gibi çok güzel uyanmadım. Hafif bir boğaz ağrım var. Evde hiç ekmek yoktu. Ben de şöyle hemen hamur yapayım dedim. Çünkü ekmek almaya gidecek kesinlikle hiç dermanım yok. Hatta bugün Hira da evde. Şöyle maya, tuz ve undan olmak üzere şöyle bir hamur yapacağım hemen. Umarım çabuk geçer. Evet, şöyle güzel bir hamur yaptım. Bu şimdi mayalansın. Şöyle eşim çam balı getirtmişti. Ondan şimdi vereceğim kızıma.
Bal mı?
Hı hı. Çok faydalı.
Bal.
Hı hı. Şöyle bir kaşık. Ben de. Kötü mü? Güzel mi? Vereyim mi bir tane daha? Şimdi bir kaşık da ben alayım.
Hep mi içeceksin?
Yok canım. Hastalığımız geçene kadar.
Allah'ım inşallah hastalığını geçer.
Hamur mayalanana kadar benim biraz ütüm var. Onları yapayım istiyorum.
Ütüden sonra şöyle bir 40 dakika falan yaptım. Ütü çok vardı çünkü. Şöyle hamurları açtım. Ve böyle minik minik kestim. Peynir koymuyorum ben. Yerken peynirin içine koyup yiyorum. Çünkü kızım sade seviyor. Şimdi yağı da koydum, gördünüz. Şimdi yağ iyice kızsın. Hemen börekleri kızartacağım. Evet, böreklerimi kızarttım. Şöyle Hira domates yemediği için onu kendime ya da salatalık doğradım. Şurada peynirim var, Nutella'mız var, çayımız var. Valla reçeli de dün bitirdim. Reçel koyamadım o yüzden. Şimdi güzel bir kızımla kahvaltı yapmak istiyorum. Evet, bakın arkadaşlarım. Kızımın saçlarını ördüm. Onu güzelce yıkadım. Vitaminlerini verdim. Gelmeyenler için ödev varmış. Şimdi kızımla onları yapıyoruz. Deftere yazmışlar. Hira hemen matematiği bitirdi. Şimdi Türkçe'ye geçti. <laughs> Onu yazsın. Biraz da test çözeceğiz. Bir de hafta sonu ödevlerimiz var. Onları da yaparız. Şimdilik her şey yolunda.
Ay dur, T'yi yanlış yazdım.
Ay, saçların çok güzel oldu bir tane. Ama Hira bu saçı sevmiyor, biliyor musunuz?
Yo, seviyorum.
Çok sevmiyorsun ama.
Evet.
Çok yakışıyor. Şöyle bir topladım. Yerine kıvır kıvır olsun diye. Evet, biz ödevlere devam edelim.
Doğru yapıyorum değil mi anne? Davetiye de. Doğru.
Hı hı, doğru. Ailemin en küçük üyesi de burada yatıyor. <laughs> Hira'nın yatağını çok seviyor. Orada yatıp dışarıyı izlemeye bayılıyor.